Bazen bir sezona sadece diziler değil, hikayeler damga vurur. Gelin, bu sezonun en dikkat çeken yapımlarını bir masal gibi birlikte keşfedelim. Her şey, sanki doğrudan eski masallardan çıkmış gibi duran bir projeyle başlıyor. bin bir Gece Masalları. Cansu Dere ve İbrahim Çelikkol'un başrolde olduğu bu otuz bölümlük dizi, Temmuz ortasında çekimlerin tamamlanması planlanıyor. Eğer son anda bir değişiklik olmazsa, bu dizi Ekim ayında Tabii'nin dünya lansman projesi olarak karşımıza çıkacak. Büyülü, romantik ve sürükleyici bir yapım bizi bekliyor. Sonra sırada eğlenceli ama bir o kadar da karmaşık bir aile var. sekizinci Aile. Disney Plus'ta yayınlanacak bu dizi, dünyanın en zengin sekizinci ailesi olan Basmacıgillerin iç dünyasına trajikomik bir dille ışık tutuyor. Güçlü kadrosu ve çarpıcı hikayesiyle sezonun en merak edilen projelerinden biri. Ardından içimizi sızlatacak bir hikayeye geçiyoruz. Çarpıntı. Yapay kalp cihazıyla hayatta kalmaya çalışan bir genç kız, zengin bir annenin fedakar sevgisiyle yolları kesişiyor. Farklı dünyalardan gelen bu iki kadının hayatı bir felaketin ardından iç içe geçiyor. Dizi gerçek bir hikayeye dayanmasa da dokunaklılığıyla izleyicinin kalbine dokunacak. Şimdi ise bizi heyecan dolu bir uyarlama bekliyor. Lies of Lies. Now platformu için hazırlanan bu Kore uyarlamasında karnında bebeğiyle hapse düşen bir kadın çocuğunu geri kazanmak için bir muhabire yakınlaşıyor. Ama bu yakınlık bir planın parçası, aşk gibi görünen bu ilişki aslında büyük bir yalan. Gizemin derinleştiği bir diğer yapım ise Sorgu. İkinci sezonuyla geri dönen dizide Cihan'ın babasının ölümüne dair sırlar bir bir ortaya çıkacak. Yeni bölümler iki bin yirmi beş sonu ya da iki bin yirmi altı başında T O D'de olacak. Bu sezon cevaptan çok daha fazla soru getirecek gibi duruyor. Ve şimdi sırada doğayla iç içe bir aile hikayesi, Bereketli Topraklar. Show T V'de yayınlanacak bu dizi, sezonun en iddialı projeleri arasında. Aşklar biter, savaşlar sona erer, insan göçer ama toprak unutmaz. Sözleriyle duyurulan dizi, şimdiden derin anlamı ve güçlü hikayesiyle dikkat çekiyor. Dizinin yayın tarihiyle ilgili henüz net bir açıklama yapılmasa da yeni sezon başlangıcına yetiştirileceği belirtiliyor. Biraz da ekranların en ışıltılı yüzlerine bakalım. Pera. Afra Saraçoğlu'nun hayat verdiği, hayvansever, pozitif ve ünlü bir sosyal medya fenomeni. Disney Plus'ta yayınlanacak olan bu sekiz bölümlük dizide onun yanındaki gizemli fırıncıyı Furkan Andıç canlandırıyor.
Aşk, şöhret ve gerçeklik arasında geçen bu hikaye izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Ve dönemin en dokunaklı hikayelerinden biri geri dönüyor. Sürgünler yeniden ekranlara geliyor. Bu sezon Halil'in kaderi bambaşka bir yola sapıyor. Her şey onun Günnur'la tanışmasıyla başlıyor. Bu karşılaşma sadece yeni bir aşkı değil, aynı zamanda hiç beklenmedikleri tehlikeleri de beraberinde getiriyor. Her adımda aralarındaki bağ güçlenirken tehditler de gölgelerinde büyüyor. Yeni sezon on bölümden oluşacak ve çekimlerin Ağustos sonunda tamamlanması bekleniyor. Afra Karagöz'ün Suna karakterine yeniden hayat verdiği dizide bu sezon aramıza katılan güçlü isimler de dikkat çekiyor. Osman Sonant, Seda Akman ve İlayda Alişan. Gerilim ve suç hikayelerini sevenler için sıradaki yapım Temiz Para. Temmuz ayında sete çıkacak olan bu on bölümlük dizide mafyanın içine düşen bir adamın hikayesini izleyeceğiz. Aksiyonun hız kesmediği bir yapım bizi bekliyor. Ve son olarak sezonun en gizemli aşk hikayesine geçiyoruz. Vicdansız. Ekin Koç ve Ayça Ayşin Turan'ın başrollerde olduğu bu dizide bir kadının bir anda ortadan kaybolmasıyla tüm hayatı altüst olan Deniz'in hikayesine tanık olacağız. Hiç kimse vicdanı hatırlamazken Deniz onun varlığını kalbinde taşımaya devam eder. Ama ya vicdan hiç var olmamışsa? Ya da biri onun izlerini silmişse? Bu dizi, hafıza, aşk ve şüphe arasında sıkışıp kalan bir adamın duygusal yolculuğunu anlatıyor. Bu dizilerden hangisini izlemek için en çok heyecanlanıyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bırakın ve beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.